Devam ediyoruz. PPM'in formülü gram bölü gram çarpı 10 üzeri 6'ymış. Yani aslında yine o dediklerimden biri de ben hiç uğraşmayayım dedim. Yani sanırım miligram bölü litreymiş. Neyse şöyle bir yapalım. Gram bölü gram 0,3 bölü 1000 çarpı 10 üzeri 6. 1, 2, 3 çıktı 3. Şuradan 2, 300. Yani. Oğlum ne yaptık ya? Heh. Çok kötü çözdüğümüz için şu PPM'i de yapacağım. 4 ppm Ca2 artı iyonu bulunan sulu çözelti hazırlamak için 10 mililitrelik sulu çözelti kaç miligram CaF2 çözeltisi katı çözümüdür? CaF2 Ca artı 2F'dir. Yani bundan n kadar alırsan bundan da n kadar alacaksın mol olarak. Şimdi 40 ppm bak 10 litre. Önce 4 ppm olması için Ca'nın gramı bölü çözelti gramı çarpı 10 üzeri 6 elde etmemiz gerekiyor. Bunun 4 olması gerekiyor. 10 litrelik su diyor. Bak 10 litre verirse az önce dediğimiz formüle gelelim. Miligram bölü litreye gelelim. 10 litre demiş. Yaz şuraya onu. Ama burası mililitre olsun. Ay miligram olsun. Miligram. Şu gitti 10 üzeri 5. 10 üzeri 5 çarpı miligram 4'müş. Senin miligramın kaç biliyor musun? Şimdi şöyle 40 bir dakika. 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 işte ya. Ama ne uğraşıyoruz. 4 çarpı 10 üzeri eksi 5. Şimdi sen 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 sen kaç mol oluyorsun mantıken ya? 40 molüm 4 çarpı 10 1 molse 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 aslında 10 üzeri 10 üzeri 6'ya bölmüş. 10 üzeri eksi 6'dır yani molün. Kaç miligram çözünmelidir diyor. Şimdi 10 üzeri eksi 6 çarpı CaF2'miz kaç gram? CaF2 38 40 daha 78. Bu kadar gram. Bunun miligramına çevirmek 3 şey yapmak demek. Şimdi 10 üzeri eksi 6 idi. 78'di. Miligrama çevirmek için 1000 ile çarpıyoruz. Yani 3 0 siliyoruz. Yani 3 kalıyor. Oğlum ne hatalı yaptık ya. Sokacağım ama bu ppm'e. Sadece ppm'e hatalı yapıyoruz anasını satayım. Bak şimdi tekrar yapıyorum. 4 elde etmemiz için miligram bölü 10 litre çarpı 10 üzeri 6'ya ne gerek var 10 üzeri 6'ya? Şimdi hatırladım. Formülde var ya. Miligramımız kaç biliyor musun? 0,4 miligramız biz. Yani kaç gramız? 0,01 molüs. Şimdi yani şöyle yazalım. N 0,01 mol ise bu da 0,01 mol. O zaman dersin ki normalde 78 gramdı. Çarp 0,01 ile 0,78 ama miligram istiyoruz 780.
Öf. Bir dakika bakacağım üçüncü cevabına. Edirne mi? Ananın arkadaşlar. Yine bir işlem hatası yaptık. 1, 2, tamam, 0,01 mol. 78 çarpı 0,01 0,78 miligrama çevirirken 1, 2 sanırım 100 ile çarpıyoruz. Yani ben miligram çevirmesi falan da bilmiyorum zaten. Oradan da bok ettik soruyu, neyse. Yani ppm'de zorlanıyorum abi, bu ne ya? 0,2 gram CaBr2 katısıyla hazırlanmış 2000 gram sulu çözeltisi Br2 iyonları derişimi kaç ppm'dir? 0,2 gramsın. Çözelti 2000 gram. Çarp 10 üzeri 6 ile. 1, 2, 3, 3. Çarp şurayı 200. Ney bu? Gram. CaBr normalde kaç gram? CaBr2 200 gram. 1 mol. 1 molde Br ne kadar gram? 1 molde Br 80 gram. Böl 2000'e çarp 10 üzeri 6 ile. 1, 2, 3, 3 yok. Bir dakika, 10 üzeri 6 ile çarpmayalım. Ne yapıyorum bilmiyorum. Ha. Biz ne bulduk burada biliyor musun? PPM bulduk. Ne alaka 1 gram mol PPM bulduk anasını satayım. Allah Allah. Ben ne yapıyorum ya? Şu CaBr2'yi bir açalım Allah aşkına. Sen kaç gramsın? 0,2 gram kaç mol ediyor? 10 üzeri eksi 3 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol. Tamam mı? Çarp şunu gramla. 80 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 3. 10 üzeri eksi 2 kaldı. 16 çarpı 10 üzeri eksi 2 gram. Şimdi 16 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü 2000 çarpı 10 üzeri 6. Şu ikisi gitti. Şu üçü daha gitti. 5 gitti. 10 kaldı sadece. Yani şurada bir 10 kaldı. 16 2 bölü 8 çarpı 10'dan 80 abi. Sokacağım ama ya. PPM falan çözmüyorum daha fazla. Yok. Molar. En sevdiğim kısım. 4 gram NaOH. NaOH kaç grammış? 44 0,1 mol. Kaç mililitre? 500 mililitre. Mililitre çevir 0,5 litre. Molarite çünkü N bölü V'ydi. 0,1 bölü 0,5'ten 1 bölü 5 0,2. 2 molar 100 mililitre CaCNO3 kası kazanmak için kaç gram lazım? Şimdi 2 eşitmiş N bölü 0,1'den. N'imiz ne geldi? Yani şunu 0,1 yaptık. N'imiz ne geldi? 0,2. 0,2 çarpı bu kaç gram normalde? 40. 2 tane N, 6 tane O topla. 14'ün 4'e de var 1. 4, 2, 8, aşağı 6, 9, 15, 1 daha 16. 164. Çarpı 2 ile 328 bölü 10'a 302,8.
5 molar litre bilmem çözeltisine tamam. Şimdi çözünen gram kaç? 119,6. Yani kaç? 2 mol. 0,2 mol. 5 mililitre 0,2 bölü litre. Litremiz ne geldi biliyor musun? 0,2 bölü 5 geldi. Ancak biz bunu mililitre çevireceğiz. Yani çarpı 100 yapacağız. Çarp 20, 20 çarpı 0,2'den 4, 40. Ne yaptım bilmiyorum. Sadece 40'ı buldum yani. İşlem hatası yine yaptım ama neyse arkadaşlar, beni affedin. 200 mililitre 0,4 molar şimdi. Sürekli karıştırıyorsun. Konuşsam bir de neler anlatacağım ha. Burada şey yapabiliriz. Yapıyorduk ya. <laughs> Sıfırları götür. Ya da götürmeyek. Daha güzel sayılar geliyor götürmezsek. Şuradan 200'ü götürmezsek 80 gelir. Şuradan 0 gitti 60 geldi. 500x. 140 eşitmiş 500x. X 0,28 geldi. 100 mililitre KF çözeltisi. Önce saf suda sonra filan filan. Şimdi şu bizim ilk anımız 100 mililitre. Burada 100'ün yani şöyle yapalım. 0,4 eşitmiş n bölü 0,1, yani şu mililitre olduğu için. N ne geldi? 0,04. Saf su ekliyorsun ve 0,1 düşüyor. Yani 0,04 bölü kaç suyumuz vardı? 0,1 vardı. Artı x kadar ekledin. Neye düştün? 0,1'e. O zaman bura çarp 0,01 artı 0,1x 0,04 0,03 eşitmiş 0,1x 0,1'e böl 0,3 eşitmiş x. Yani bu litre olduğu için 300 mililitre aslında. Sonraki de 0,5 molar KF çözeltileri ekleniyor. Ne yapacağız biliyor musun? Şu anda 0,1 çarpı burası 300'dü. Artı şurasını bilmiyoruz. VB diyelim. Kaç molarmış? 0,5 eşitmiş. Dur, eklenen şu kısım sadece. Şöyle.
VB eksi 300 ekledik. Hani tamamından şurayı çıkart. Şu kısım VB eksi 300 ekledik. Eşitmiş VB çarpı kaç molar geldi? 0,3. Şuradan ne geldi? 30 artı VB bölü 2 eksi 60 değil mi? Aynen. Hayır ananın ağzı ne 60'ı? Eksi 150 eşitmiş 3 VB bölü 10. Şuradan ne gelmiş? 30 150 çıkart 120. At karşıya ya da aynen at karşıya, bunu da bu tarafa at. VB bölü 2 eksi 3 VB bölü 10 eşitmiş 120. Okey. 5 ile genişlet. 5'ten 3 çıktı. 2 VB bölü 10 120 600. İşlem hatası yaptık. İşlem hatası yaptık. Şu kadar şeyden sonra işlem hatası yaptık. Çok iyi. Ne kadar ekledik bak. X diyeceğim VB'ye. X eksi 300 kadar ekledik. Ne kaç molardan? 0,5 molardan. Artı ne kadarımız vardı? 0,1 çarpı 300'ümüz vardı. Değil mi? Bu da neye eşit oldu? 0,3 çarpı x artı yani sadece x'e. Tamam. Şuradan 30 geldi yine. Şuradan x bölü 2 eksi 150 geldi. Buradan x bölü 2 eksi 120 geldi. 3x bölü 10 geldi. 120 buraya aynı şeyler çıkıyor. Bu soruyu çözüp devam edeceğim sonra. Elimizde 0,4 molar vardı. 100 mililitre. X kadar ekle. Bak şurasına x dersek bu arada. Sanırım az önce şurada hata yaptık. X eksi 100 kadar ekledik. Eşitmiş x çarpı 0,1. Yani x bölü 10 eşitmiş. <clears throat> Bu ne? Oğlum bu ne ya? Ne yapmışız? Dur. Şöyle yaptık. Bak şuraya yazıyorum işlemleri. Önce x eksi 100 kadar su ekledik. Tamam mı? Su çarpı 0 yani. Hiçbir değeri yok bizde. Artı 0,4 çarpı 100. Ne elde etmişiz? 0,1 çarpı x. Yani x bölü 10 neymiş? 40'mış. X ne geldi? 400 abi. Şimdi bak. Az önce şey yaptık. Şundan şunu çıkartmadık. Şuradan şunu çıkartmadık. X'imiz 400. Buraya y dedik. Y eksi 400 Çarpı 0,5 tane 0,5 molar ekledik buraya kadar. Artı ne? Ne vardı? 0,1 çarpı 400 eşitmiş ne? 0,3 çarpı VB yani Y. Şimdi çarp şurayı. 40 artı Y bölü 2 eksi 200 eşitmiş 3Y bölü 10. 40 çıkart 160. 3Y buraya al. 5Y eksi 3Y'den 2Y bölü 10. Onu karşıya at. Y ne geldi? 800. Şimdi çıktı abi. Az önce işlem hatası yaptık.